Tutsak düğümün ellerinde, mükemmel bir film tadında. Hatta gözlerimin önünde bana göre biri var. Kabul gelecek, ona haber veriyor. O gün gelecek.
Yine sanat meydanındayız. Size söz vermiştim. Bu alanda en yetkin sanatçıları sizlerle buluşturacağım diye. İşte bunlardan bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra hep birlikte olacağız. Her şey sizin için. Daima sizler için varız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Tamam sen özledin, gözlerim bana bunu söyler ya. Bu söz sana değil genel, olmaz olsun dersin de döner ya. Daha da neler ya başımıza seni ben bilirim. Beni sen gidiyorsan ateşini ver derdime denk yok. Merhametin şansın tabii kül olsun. Çare aramadı bu senden gelecek.